Kenan Bey. Kenan?
İyi akşamlar.
Ödüm koptu.
Kusura bakmayın.
Ay asıl siz kusura bakmayın. Seslendim. Cevap gelmeyince. Kenan nerede? Ay vallahi aklım onda. Bir şeyler getirdim şimdi, yemeği de unutmuştur diye. İçeride mi?
Kenan gitti.
Nereye gitti?
İstanbul'a gittiler.
Paşa'yla mı? Ne zaman dönecekler?
Cavidan Hanım'la gittiler. Ne zaman döneceğini söylemedi.
Ya.
Ben de toparlanıyordum.
Siz de gidiyorsunuz. Öyleyse. Dönmez o da bir daha. Anladım. Cavidan Hanım'la ha?
Hı hı. İyi geceler.
Ha. Börek. Yolda yersiniz.
Buyurun Cavidan Hanım.
Teşekkürler Hakan Bey.
Rica ederim.
Yüzüklerimiz geldi. İnşallah olur parmağına. Oldu vallahi. Bir dakika. Kenan titriyorsun sen.
Üşüyor musun hala?
Titriyorsun.
Kenan, titriyorsun.
Heyecandan herhalde.
Nasıl inat ediyor bak. Kapadı kendini odaya. Lamia! Aç kapıyı. Lamia! Kapıyı da kilitlemiş. Açsana kapıyı.
Yenge, ne olur şimdi konuşmak istemiyorum.
Bak aç. Diyeceklerim var. Neden istemiyorsun bir anlat hadi.
Sonra ne olur lütfen.
Hadi git yüzünü yıka kendine gel. Bak ben geleceğim birazdan. Tamam mı?
Tamam.
Oh. Üf. Açmıyor kapıyı. Bir git sen de ne.
Bakarım yatarken.
Bu gece sana evlenme teklif edeceğim aklına gelir miydi hiç? <laughs> Benim gelmezdi. Aslında hadi dürüst olalım. Düşünüyordum ama bu kadar erken olacağını ben de tahmin etmiyordum. Neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Bu beni karşıya geçirir. Ama sonra ne olacak? Nereye giderim? Keşke o teknede hiç bulamasalardı bizi. Keşke hep senin yanında kalsaydım. Hep seninle.
İyi olur, iyi.
Efendim baba?
Hı? Ha. Kenan'ın diyorum. Prenses Cavidan'la evliliği.
<laughs> Daha dur, evliliği nereden çıkardın? Birlikte İstanbul'a gidiyorlar o kadar.
Bu iş ciddi, ben söyleyeyim. Eğer Kenan aklını kullanırsa tamamdır.
Kolay kolay evleneceğini sanmam. Cavidan Hanım için söylüyorum. Kenan onun için hoş bir yaz anısı olarak kalır. Hı?
Ha? Nedenmiş? Tamam. Onun kadar büyük bir serveti, milyonları yok ama milyonların sevgilisi o. Bu da büyük bir servet sayılır. Olur, olur. Bu iş olur. Olur.
Hı hı.
Heh.
Teşekkürler. Yarın sabah erkenden tekneyle adaya döneriz. Babam ilk bizden duysun nişanlandığımızı.
Olur.
Hadi.
Sabah erkenden gelir alırım seni.
Gelmiyor musun?
Gideyim.
Çalışacaksın tabii.
Hı hı.
Benim için beste mi yapacaksın yoksa? Nişanımızın şerefine.
Evet. Çelik Prensesi adı.
Peki. Sabah görüşürüz o zaman.
Erkenden geleceğim.